Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda bu hattan sigorta bağlantısı nasıl yapılır sizlere detaylı bir şekilde göstereceğiz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bu bizim normalde deney yaptığımız, uygulama yaptığımız plançetemiz. Bu hattımızı bu şekilde e, biraz karmaşık yapmış olabiliriz. Ama normalde fazımız, nötrümüz, toprağımız hepsi burada mevcuttur. Bu şekilde klemenzle kullandık. Bu şekilde burma işlemi yaparak da sizlere çift şekilde bağlantıyı göstereceğim. Amacımız burada sadece sizlere bağlantıyı, bilgiyi amacıyla paylaşmaktır. Herhangi bir görsellik uygulaması kötü olabilir. Dediğim gibi sizlere buradaki bağlantıyı göstermek için yapıyorum. Eğer beceriniz yok ise buraya kesinlikle açıp müdahale etmeyin, elektrikçi çağırınız. Burada enerji olduğundan dolayı çarpılma riskiniz mevcuttur. Bu hatta işlem yapacağınız zaman muhakkak sigortaları kapatınız. Şimdi hangisi faz, hangisi nötr ve hangisi toprak olduğunu sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Bu hattı açtık. Renklere bakıyoruz. Üçü de aynı renkte. Gel de şimdi otur ağla. Bu şekilde farklıysa, mesela şu an bizim burada bir enerjimiz yok. Mavi, kahverengi ve sarı yeşil kablomuzu kullandık. Ya da siyah, mavi, sarı yeşil kablolar kullanılmıştır. Burada sanat olduğundan dolayı genellikle elektrikçiler siyah ya da kahverengiye faz, yani kontra kalemine baktığımız zaman ışığı yanan uçtur. Mavi ise nötr yaparlar. Kontrol kalemine baktığımız zaman ışığı yanmayan kablodur. Sarı yeşil ise topraktır. Yani bizim prizlerin orta kısmı metaller var. Metale bağlı olan kısımdır. Ama biz şimdi burada hangi renkler bağlı değil, yani renkler karışık olduğundan dolayı bağlantıyı nasıl bulacağız? Bu hattaki en yakın prizin içini açabilirsiniz. Misal enerjiyi verdiniz, tehlikeli olmaması adına söylüyorum. Enerji verirseniz bu şekilde çıplak kısımdan kesinlikle dokunmayınız. Şu şekilde kontrol kalemi mesela bağlantı noktasına getirdiniz ya da burası fazla olduğunu düşünürsek kontrol kalemi getirdiniz, ışığı yanıyor. Bu kabloyu ayırdınız, bu fazdır. Nötr ise bulamıyorsunuz ve toprağı da renkleri belli değil. Bunu da en yakın prizin içini açarak kontrol edebilirsiniz. Nasıl mı yapacağız? Yine enerji kapalı, prizi söküyoruz. Şöyle prizimizi buradan yerinden çıkardık. Daha sonra şu yandaki vidaları sol tarafa çevirerek gevşeltiyoruz. İçerisine geldik. Bakın içerisine baktığımızda kahverengi, mavi ve sarı yeşil kablomuz mevcuttur. Şimdi biz orada kahverengi zaten fazla, bunu biliyorduk. Buradaki iki tanesi bilmiyoruz. Orta kısma bağlı olan topraktır. Sarı yeşil. Buradaki ikisi de aynı renk olarak bulabilirsiniz. Mesela şu kablomuz ortada bağlı. Bu bizim toprağımız. Yapmamız gereken işlem ise bir pense vasıtasıyla buradan kablo yönetiyorsunuz. Buradan zaten kablonun bir tanesi bu hattan oynayacaktır. Şu şekilde kabloyu şuradan tutuyorsunuz. Şöyle çektiriyorsunuz.
Şöyle açıyoruz mesela şuradan çektiriyoruz. Bakın buradan kablomuz oynuyor. Bu uzun mesafede olsa, sıkışık değil ise kablomuz oynayacaktır. Buradan da hangisi toprak olduğunu buluyoruz. Şimdi faz, nötr ve toprağı bulduk. Geçelim bağlantımıza. Sigortayı koyduğumuz noktadan kablomuzu sıvı üstü ya kroşe ile çekiyoruz ya da kanal ile çekerek kablomuzu bu hata getiriyoruz. Sigortadan gelen kablomuz mecburiyetten sıvanın altında bu kısımlar olduğundan dolayı sıvanın üst kısmı sadece şu uç noktası vardır. Kabloyu mecburiyetten bu şekilde yandan sokacağız. Bunu genellikle böyle yapıyoruz. Şimdi yorumlarda diyecekler ki niye bu şekilde yapıyorsunuz? Ama normalde tabii ki günlük hayatımızda her zaman yapılıyor. Ben de yapılacağından dolayı sizlere gösteriyorum. Kötü yorum almak bu nedenle istemem. Şimdi kablonun uçlarını açacağız. Şimdi bu şekilde yaptığımızdan dolayı siyah kablom yoktu. Mavi kablo ve siyah gözükmesi için buraya bağladık. Bunu siyah ya da kahverengine kullanabilirsiniz. Şimdi siyah kablomuzu faz, maviyi nötr, sarı yeşili ise toprak yapacağım. Şu şekilde klemenslerimiz var. Önce klemense, daha sonra toprağa bağlantısını gerçekleştireceğiz. Kablolarımızı şöyle yandan geldiğini düşünün. Normalde biz parça kablo yapıyoruz şu anda. Kablomuzu getirdik, bakın mavi kablomuzu. Yapmamız gereken bu işlemlerde tabii ki önce enerjiyi kesiyorsunuz. Klemens şöyle ayarlıyorum. Bu klemenslerde pratik bağlantı bu şekilde ve gevşek kalma ihtimali olmuyor. Kapattım. Bakın çekiyorum. Gayet güzel, sağlıklı bir işlem oldu. Bu tarz eklerde gevşek bırakırsanız sigortadan çekilen akım fazla ise burada yavaş yavaş izolesi, şu sarı yeşil olan izole yavaş yavaş yanıyor. Bu toprakta değil ama faz kısmında oluşuyor ya da nötrde oluşuyor. Bu gevşeklik buradan bizim yangın çıkarmamıza dahi neden olabiliyor. Bu nedenle sıkma işleminde çok güzel yapmamız gerekiyor. Bakın şu anda nötrü bağladım. Fazı bağlıyorum. Şunu sıradakini açıyorum. Şöyle getiriyorum, sadece içerisine sokuyoruz ve sıkıyoruz. Bakın hiçbir gevşekliği yok. Bunları şöyle ayarlayıp bağlantıya götüreceğiz. Şimdi bakın burada bu şekilde bağlantı mevcut. Şimdi biz de sarı yeşili oraya bağlayacağız. Şöyle biraz uzun soyuyoruz. Daha sonra bağlantı esnasında şu kısmı aynı yerden gelecek gibi getirip buradan burma işlemini gerçekleştiriyoruz. Kısa burmalarla şöyle güzelce yerine oturacakmış gibi. Çünkü şurası böyle bir örgü tarzıdır. Yerine oturacakmış gibi. Bunu ister geriye doğru kıvırabilirsiniz, ister de fazlalığını kesebilirsiniz. Tercih size kalmış. Şöyle kıvırarak da sonlandırabilirsiniz. Bakın şu şekilde gevşeklik kalmıyor. Bunu izole bantla bantlayarak artık bağlantıyı yapabilirsiniz. Bu şekilde gevşek kalmasın. Bakın bu şu an sıkı oldu. Gevşek kalmaması gerekiyor. Şimdi ise kablomuzu şöyle işleyecekmiş gibi ayarlıyoruz. Şimdi ise kablomuzu buraya bağlanacakmış gibi işliyoruz. Biraz fazla bırakacağım. Diğer videolarda kullandığımdan dolayı kabloyu direkt fazla kesmiyorum. Bakın şöyle işliyorsunuz. Şöyle tam bağlanacakmış nokta gibi ayarlayıp Şöyle geldi buraya. Daha sonradan en son ise toprağa çekiyoruz. Sigortayı şöyle ortalayalım. Buraya en son düzenleriz. Buraya en son düzenleyeceğiz. Şimdi kabloyu kesmek istememden dolayı burası biraz fazlalık gözükebilir. Ama normalde sizin şöyle kablonuz geleceği zaman şu şekilde olacaktır. Yani çoklu kablo da gelse dış üzerili şu şekilde yanda düzgün şekilde gözükecektir. Şimdi sigortayı bağlıyoruz. Faz dediğimizi biz siyaha bağlamıştık. Şu şekilde önce kablomuzun ucunu bakın şu şekilde soyuyoruz. Böyle tekte takabilirsiniz ama bu şekilde gevşeklik olabiliyor. Burada yapmamız gereken işlem sigortaya bağlarken burasını şu şekilde kıvırıyoruz. Şöyle kıvırdık. Daha sonradan takıyoruz ve buradan sıkıyoruz. Şöyle güzelce sıkıyoruz. En son ise kalın tornavidayla sıkma işlemini yapabilirsiniz. Şöyle çekiyoruz, bakın gevşek değil. Daha sonra açımızı veriyoruz. Sol tarafa mavi kablomuzu getiriyoruz. Bu bizim nötrümüz. Sağ tarafı ise toprağa getiriyoruz. Bu da bizim toprak hattımızdır. Aşağıdan gelen kablomuz bizim bu şekilde. Bunları, bunu da biraz daha soymamız gerekiyor bu esnada. Şöyle çok az daha soyuyorum. Daha sonra bu ikisini şöyle vuruyorum. Bakın şöyle tutup burma işlemini yapıyorsunuz. Şu şekilde yaptık. Daha sonradan bizim bunu şöyle gevşeltiyoruz. Bunlar çok kullanışlıdır. Böyle en azından ikisini bir sıkıyorsunuz ve gevşeklik olmamış oluyor. Bunu kullanmadan bu şekilde vurup izole bantla da bantlayabilirsiniz. Bu bu şekilde. Gelen kablomuzu ise şöyle kıvırma işlemi yapıyoruz. Bu da aşağıdan geliyor çünkü. Bunu da bu şekilde kıvırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Diğer kablomuzu ise şu şekilde dar alanda çalışıyorum. Biraz o yüzden görselde önem vermeye çalışıyorum. Şu şekilde gelen kabloyu da arada bırakıyoruz. En son toparlama işlemini yapacağız. Plastik şu şekilde kayıyor. Şimdi ise toprağa bağlayalım. Toprağı da yine aynı şekilde biraz soyuyoruz. Gelen toprak kablosunu da soyuyoruz. Bunu da aynı şekilde burma işlemini gerçekleştiriyoruz.
Çok az fazlalık olduğunda ise şöyle ucunu kesebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde klemensimizi kullanalım. Şöyle klemensi açıyoruz. Yeni kablomuzu sokuyoruz ve şu şekilde sıkıyoruz. Bunu da aynı şekilde aşağıya doğru getireceğiz. En son kapağı takacağımız zaman sistemi toparlayacağız. Şimdi ise alıcımızdan gelen bizim siyah kablomuz da buraya girecek. Şimdi onu da bağlayalım. Alıcımızdan gelen siyah kabloyu da sigorta çıkışına bu şekilde bağlıyoruz. Güzelce sıkıyoruz. Daha sonra artık kablolarımızı düzgün bir şekilde topluyoruz. Şu şekilde bunu buradan alacağız. Bunu da böyle alacağız. Bakın bu şekilde yerine de şöyle oturuyor. Kablolarımızı yine aynı şekilde şöyle alt kısmından çıkartıyoruz. Bunu da böyle toplu şekilde getiriyoruz. Bu şekilde düzgün vaziyette kalıyor. Şimdi ise kapağını kapatalım. Bizim bu toplama işlemi biraz kötü oluyor. Nedeni ise kısa parça kabloları size gösteriyorum ya. Bu nedenden dolayı. Eğer siz zaten uzun çekseniz buralardan zaten kroşelerle ya da kanaldan sabit kalacağından dolayı bu şekilde bizi zorlamayacaktır. Şöyle getiriyoruz. Aşağıya topluyoruz. Bu şekilde şimdi vidalarımızı sıkıyoruz. Şöyle vidalarımızı sıkalım. Alt kısmında vidasını sıkıyoruz. Bağlantısı bu şekilde arkadaşlar. Gelen kablonun buralarda ufaktan oval yapıyoruz. Bakın şu anda benimki biraz şöyle kenarda kaldı. Fazla kesmek istemiyorum. Çünkü ben bunu her videoda kullandığımdan dolayı. Burası normalde ovalliğini sağlıyorsunuz. Ya da arka kısımda oval yeri varsa oranın da ovalliğini sağlıyorsunuz. Şu şekilde düzgün duruyor. Alt kısımda aynı şekilde. Bağlantı bu şekilde. Önemli olan içinin taktığın gibi yani klemenslerin ve sigortanın sıkı bağlanması ve düzgün bağlanmasıdır. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da es geçmeyiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.